Dilimini yaptım ve marmelatını yaptım. Ayva reçelin. Şöyle iki kavanoz, büyük iki kavanoz ve dilim olanı siz zevkinize göre süsleyin. Buna fıstık da atabilirsiniz, badem de, kaymak da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu ikramlıktır. Kan şekeriniz düştüğü zaman tüketebileceğiniz bir doğal tatlıdır. Bunun için de tereyağını, kaymağı hazırlayın arkadaşlar. beş kilo ayva var. Bununla iki çeşit reçel yapacağım. Evet, birinci yapacağım reçel için şöyle tencereye su aldım ve e, ayvalarımı soymaya başlıyorum. Evet, soymuş olduğum ayvayı bölüyorum. Şöyle iri parçalar halinde direkt suyun içerisine atıyorum. Ee, çekirdeklerini de içine atıyorum. Şöyle e, böldükten sonra şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben burada e, kabuğunu tartıyorum. Kabuğunu çıkardıktan sonra ona göre şekerini ayarlayacağım. İki buçuk kilo e, ayvayı soydum ama e, bir buçuk kilo kabuk çıktı. Şekerini ona göre ayarlayacağım. Şöyle içerisine birkaç tane karanfil atarak şimdi bunu haşlamak üzere ocağa alıyorum. Ve ayva marmelatı içinde diğer yarısını e, rondoda rendeliyorum arkadaşlar. Evet, pişireceğim tencereye şöyle bir bardak şeker alıyorum. Evet, şekerin üzerine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırıp rendelemeye devam edeceğim. Burada yumuşamış olan ayvamın üzerine şekerini ilave ediyorum. Evet, geri kalan rendelemiş olduğum ayvayı da üzerine boşaltıyorum. Evet, tekrar şeker ilavesi yapıyorum. Burada şeker eriyinceye dek bekleyecek. Bu şekilde ince bir örtüyle üzerine kapatıp bekleteceğim.
Evet, bunun kaynadıkça köpüklerini aldım ve kaynamaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi birazdan buna biraz limon ekleyeceğim. Evet, şimdi biraz limon suyu ekliyorum. Şöyle bakalım. Kaynadıkça köpüklerini aldım. Bunun artık söndürme zamanı gelmiştir. Şöyle baktığım zaman bakın, evet, birden düşmüyor, asılarak düşüyor. Evet, altını kapatıyorum. Evet, altını kapadıktan sonra duruldu. Şöyle bakın, görüntüsü de çok güzel oldu. Tencerede güzelce bir soğusun. Evet, şöyle bir kavanoz doldurdum. Büyük bir kavanoz. Ve şunu da sunumluk ayırdım. Ve tencerede biraz e, suyundan arttı. Rendelemiş olduğumda içine boşalttım. Şimdi altını yakıyorum. Evet, güzelce kaynayan ayva reçelim ve ben üzerinden köpüklerini alıyorum. Evet, üzerine şöyle birkaç damla limon. Biraz da limonuyla kaynasın. Ondan sonra altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, bunda da işlem tamam. Artık kavanozlara koyabilirim. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Lütfen beğeni, yorum yapın ve çok rica edeceğim, lütfen abone olun arkadaşlar.